Ne Mecnun ne Kerem bir çare bulmuş Ayrılık her aşkın kaderinde var ne Mecnun ne Kerem bir çare bulmuş Ayrılık her aşkın kaderinde var Kendini zorlama tatlı sözlerle Teselli etmenin ne faydası var Kendini zorlama tatlı sözlerle Teselli etmenin ne faydası var Kadere sitemin ne faydası var Sanki bir gün çıkıp gelecek misin Sensiz ne haldeyim bilecek misin Sanki bir gün çıkıp gelecek misin Sensiz ne haldeyim Bilecek misin gözümden yaşlarımı silecek misin? Ağlama demenin ne faydası var? Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim bilecek misin sanki bir gün çıkıp gelecek misin sensiz ne haldeyim bilecek misin gözümden yaşlarımı silecek misin ağlama demenin ne faydası var